Güzel bir sabaha uyandım. Dolaptan yumurtaları aldıktan sonra hemen kahvaltıyı hazırlamak için ekmek kızartmaya doğru yola koyuldum. Ne olmazsa olmaz, ne olmazsa olmaz, ne olmazsa olmaz. Dur! Buldum. Tabii ki de ekmeğe yağ sürmek. Yağ sürmeden bir kahvaltı yapabileceğimi zaten düşünmüyordum. Hemen ekmeğime yağ sürdükten sonra kahvaltı tabağımı hazırladım. Eee iyi de ben bunları yapmıyorum ki amına koyayım ya. Uyanır uyanmaz hemen kendimi Elvia ikinin içinde buldum. Metin kestim, metin kestim. Daha fazla metin kestim. Artık biraz daha oyunun içine doğru girmem gerekiyordu. Bütün temelleri öğrenmeliydim. Zindan takibi diye bir şey vardı. Hemen tıkladım ve dönmem gereken zindanları öğrendim. En başından başladım. Nemere, Razador, Ejderha, Slime derken kendimi bir an kaptırmıştım. Biraz daha zaman geçti. Bosslar gitgide zorlanıyordu. Bir şeyler yapmam gerekiyordu. En son kendimi bu arkadaşın yanında buldum. Bu oyunun daha zora gideceğini gösteriyordu. Zaman zaman oyundan zevk almaya başlamıştım. Elvia iki acaba eğlenceli bir oyun muydu? Acaba yıllar sonra tekrar Metin iki oynanabilir bir hale mi gelmişti? Elvia iki ile birlikte. Ta ki bu arkadaşla karşılaşana kadar. Vurdum, vurdum, vurdum. Yılmadım, tekrar vurdum. Ve
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
sonra bir baktım sunucunun Discord adresinde bir grup partisi var. <laughs> Hemen katılmalıydım. Aa, çok sıkıcı zannettiğim bir grup partisi değilmiş. Artık bossları yaptıktan sonra en önemli şeyin boss sandıklarını açmak olduğunun farkına vardım. Yavaş yavaş boss sandıklarını açmaya başladım. Baş atıyordu. Harbiden lan sürekli baş atıyordu. İlerledim. Biraz daha ilerledim. En fazla bir iki K T'lik item düşüyordu. Bunlar bana para kazandırmazdı. Oyuna yeni de eklentiler gelmişken sandıklardan çok daha güzel içerikler bekliyordum. Ben sunucunun partneriyim lan. Biraz daha ileride olmam gerekiyor derken sıkıcı şekilde sandıkları açmaya devam ettim. Ta ki bebeğim envanterime düşene kadar. Oynat bakalım. Lan o da neydi öyle? Kahramanlık madalyası beş mi? dördü bile yoktu daha bende ve ilk defa bunu görüyordum. Sevinciyle kendimden geçerken çok da önemli bir item olmadığını sonradan fark ettim. Sandıklarımı da bitirdikten sonra bugünlük oyundan çıkma kararı aldım. Diğer YouTuber'lardan biraz daha güçsüz kalmamın sebebi son üç gündür korona olmam ve oyuna giremememdi. Hiçbir şekilde Elvia yönetiminin veya oyun yapısının bununla alakası yoktu. Gayet zevkli ve eğlenceli bir oyun serisi geçirdiğimi düşünüyorum ve sizlere de bunu yansıtabildiğim için mutluluk duyuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.